Şimdi tavana geldik. En zor kısma. Bakalım tavana nasıl bir etki gösterecek. Ama yani üretici kişi Muharrem Bey'in de Muharrem Bey'in söylediği gibi de çok fazla tutarsanız eğer üzerinde, yani tazikli suyla hemen yaparsanız eğer e, boya bir zararı yok ama hemen yapmazsanız boyaya hasar veriyor. Onu da söyleyelim. Biz boyattıracağımız için çok sıkıntı yapmadık arabayı. Çünkü sarıya boyayacağız arabayı. Ama eğer renk sıkıntı takıntısı, boya takıntısı olan arkadaşlar kesinlikle acele bir şekilde yaparlarsa eğer, bunda araba boyası minimum az hasar görmüş olur. Ama boyaya zarar veriyor. Eğer yap, soyduktan sonra üzerinde bekletirseniz. Ama yok, soydunuz, hemen silerseniz veya tutarsanız herhangi bir sıkıntı aslında yapmıyor. Ama dediğim gibi tazikli suyla beraber yaparsanız daha mantıklı olur. Gördüğünüz gibi gene şöyle göstereyim. Kabardı. Nasıl kabarmaya başladı. Evet. Şöyle göstereyim. Bakınız. Böyle bu şekilde taban kabardı. Bu şekilde aynen alıyoruz. Yani